Hocam, ortodontik tedavi hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Ortodontik tedavi, dişlerin veya çenelerin genetik veya sonradan oluşmuş bozukluklarını sabit ya da hareketli apareylerle düzelten bir diş hekimliği alanıdır.
Peki hocam, ortodontik tedaviye başlamak için ideal yaş nedir?
Hastalarımızın bize en çok sorduğu sorulardan bir tanesi ortodontik tedaviye başlama yaşı. Burada problemin tipi ön plana çıkmaktadır. Problemimiz iskeletsel bir problemse, yani dışarıdan bakıldığında çenelerde bir bozukluk göze çarpıyor ise bunun için en ideal başlama yaşı ergenliğe girmeden hemen önceki dönem. Yani problemin tipine göre 8, 9, 10, 11 yaşları civarıdır. Fakat çeneler gayet düzgün, görünüş gayet düzgün fakat dişlerin sıralanmasında bir problem var ise böyle bir durumda ortodontik tedaviye başlama yaşı tüm dişlerin, tüm sürekli dişlerin ağzı sürdüğü dönem olan 12, 13, 14 yaşları civarında olacaktır.
Peki hocam, ortodonti ağrılı bir tedavi midir?
Ortodontik tedavi tabii ki ilk uygulandığında ufak tefek sıkıntılar olacak fakat bir hafta 10 gün içerisinde alışılabilen, onun dışında ciddi bir ağrı sızısı, ağrı kesici kullanmaya gerektirecek bir problemi olmayan bir tedavi tipidir. Güzel gülüşler, sağlıklı dişler.